Evet, bu ayki elektrik faturası 409.025 TL. Emre sen siyasetten uzak dur, siyasi konulara girme diyorlar. Evet, ben basit sıradan balık burcu bir vatandaşım. Siyasi konulara girmek istemiyorum ama siyaset bir şekilde gelip bana giriyor. Ya siz insan değil misiniz? Vatandaş önceden gireni bir şekilde çıkartıyordu. Borç, harç. Şu an giren çıkmıyor, içeride kalıyor. Millet parça kırdı. Bilye dağıttı ya. Ya bu faturalar gören adamın psikolojisi bozuluyor. Antidepresan haplar, Cipralex'ler, 100 miligram, 50 miligram haplar havada uçuyor. Millet çaya katıp içiyor ki acımızı derdimizi unutalım ya. Kendilerini uyuşturuyor millet ya. Evde 4 tane ampulü iptal ettim ya. Yatmaya giderken odanın yolunu bulamıyorum. Ev Beyoğlu'nun arka sokakları gibi. Bana diyorlar ki Emre Silivri çok soğuk, dikkat et. Ya görürsünüz yakında bütün evler Silivri gibi olacak. Ben oradan Gürgen'i keser yakarım. Bakayım bu şehirdekiler ne edecek? Silivri'yi görürsünüz. Evet, 2-3 aylık faturayı 1 aylık fatura gibi gösteriyormuşum. Ben yalan konuşuyormuşum. Köylere 3 ayda bir fatura geliyormuş. Öncelikle ben Ortaköy mahallesindeyim. Bak burada ne yazıyor? 1-10-2021, 2-11-2021. Ama görseniz de duysanız da inanmıyorsunuz. Rabbim Bakara suresi 7. ayette diyor ki biz onların diyor kalbini ve kulaklarını diyor muhurladık diyor. Gözlerine boyuk bir perde indirdik diyor. Gördüklerine, duyduklarına inanmazlar diyor. Ben buradan kimseye kafir demiyorum. Sadece gördüğünüze, duyduğunuza inanmıyorsunuz. Aha, Chopin var mı gene diyorlar evde. Ya ben yeni evlenmiş olsam diyeceğim ki yeni gelin ile girdim banyo, yıkandım, suyu açtım, fantazi ettim. O beni yıkadı, ben onu yıkadım, o arkamı ezdi, ben onun arkasını ovuşturdum. Ama böyle de bir şey yok. Cuma'dan cuma'ya yıkanıyoruz artık ya. O raddeye geldik. Ama ben kimseye bunu inandıramıyorum. Böyle bir şey olamaz.